Yargı dizisiyle bu sezonun en çok konuşulan isimlerinden olan Pınar Deniz, Kaan Yıldırım'la aşk yaşadığı iddiasıyla magazin gündemine oturdu. İkilinin Urla'da tatil yaptığı dedikodusu olay yaratırken Pınar Deniz'in fotoğrafları ifşa oldu. Gençlik yıllarına ait görüntüleri görenler adeta gözlerine inanamadı. Pınar Deniz ile Kaan Yıldırım'ın yeni bir aşka yelken açtığı ve şimdilerde beraber Urla'da tatil yaptığı dedikodusu magazinin en çok konuşulan konusu oldu. Yargıda canlandırdığı avukat Jaylin karakteriyle izleyici sezonun en çok konuşulan oyuncularından olan Pınar Deniz, son dönemin en başarılı kadın oyuncuları arasında yer alıyor. Vatanım Sensin dizisiyle yıldızı parlayan Pınar Deniz, oyunculuk performansının yanı sıra güzelliğiyle de dikkatleri üzerine çekmeyi başarıyor. Son günlerin en çok konuşulan ismi olan Pınar Deniz, şimdi de gençlik yıllarına ait fotoğraflarıyla adından söz ettiriyor. Özel hayatıyla da sık sık gündem olan Pınar Deniz'in yıllar önceki fotoğrafları ise görenleri şaşırttı. İşte o fotoğraf.